Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisinin 1. bölümünü çekiyoruz. Aha köy. Şans. Vallahi şans. Yemin ederim şans. Allah belamı versin ki şans. Ben de o kadar iyi biliyorum Minecraft'ı bilgisayardan oynamayı. Telefondan oynuyorum genellikle ama. O zombiler. Belki de ki. Aa, kum çıkarmışız. Evet. Pek tekin bir yer olarak gözükmüyor orası şu anda. Ama neden yani? Bak burası karlık. Burası bozkır. Burada ben hiçbir şey anlamadım abi. Merhabalar. İzin verirseniz köyünüzü yağmalayabilir miyim? Bence de yağmalamalıyım zaten. O istekler ne kanka? Giyelim hemen bir dakika. Hemen güzel. Selam. Ha, şimdi buraları alalım. Tahtaları daha sonra kazarım ben. Hazır almak da iyi olabilir. Şurada çünkü aşağıda dönüştürülmüşler vardır illaki. Şimdi bunları da burada yapacağız. Tamam. Güzel. İyi, burada çıkabilir buradan. Ah. Güzel, en azından bu köyde kalınabilir. Aa, sen ne kadar tatlısın öyle. Evet, burada da bir şey yok. Burayı kendi evi haline getirsem mi ya? Güzel olur bence. Sizce? Şurada zümrüt taşı diyorlardı bazıları. Neyse ona daha sonra bakarız. Kardeşim çıkar mısın rahibe?
Oğlum hiç kimsenin evinde mi hiçbir şey yok ya? Merhabalar Iron Golem. Seni öldürebilirim biraz sonra. Okey. Ben kendi üstüme kapattım kapıyı ya. 2 oldu. Çiftçi daha yetiştirmemiş. Şimdi. Lan ben abi. Oo, 2 tane. Buna girmiştik galiba. Aynen, bu girdiğimiz galiba. Şuna bakalım. Ya içinden bir şey çıkacağı için değil. Ev yapmak için hangisi daha uygun diye bakıyorum. Kuralım mesela bunu. Evet, bu daha güzel olabilir. Nerede beleş, oraya yerleş. Bu ev kimse artık ondan özür diliyorum. He. Oğlum kim iksir içip duruyor ya. Tamam. Özür dilerim. Şöyle bir tane çalışma masası. Şöyle bir tane. Yani 4 tane çubuk. Şimdi seni şuraya koyalım. Seni şöyle yapalım. Çapa nasıl yapılıyordu? Nasıl lan çapa? Allah Allah, bak çapanın yapılışını unuttum. Dur. Hatırlayacağım. Böyle miydi? Evet. Yeah. Şimdi şöyle tahta yaptık. Tahta kazma yaptık bir tane de. Sizin de şöyle alalım. Başka balta. Tamam. Şöyle aldık. Güzel. Heh, şunları bir de. Öyle miydi? Değildi. Bir tane koyuyorsun böyle. Oğlum ne oluyor? Kaç stack çıktı buradan? Oo, ekmeğe doyacağız.
Of, yoruldum ya. Tamam, neyse. Şimdi çekelim. Dursun envanterimizde, belki lazım olur. Şimdi bir yerden yatak araklamam lazım. Doğru ya. Kanka sen 2 saattir burada ne yapıyorsun ya? Şunda da yatak yoktur. Varmış. Güzel. Alalım. Güzel. Şu evde yaşamaya başlayabiliriz. Ha, şuna bakacaktım. Kim uydurdu lan onu? Öbüründe var mı acaba? <laughs> Merak etmedim değil. Yok. Bir şeycikler yok. Şimdi bu evi biraz düzenleyeceğim. Bu ev. Aynen öyle bu ev. Şunu alayım. Üst kata taşıyayım. Şöyle yapayım. Şunu da şöyle koyayım. Chest. Chest yapmamız lazım. Onun için birazcık daha odun. Hadi. Of of. Köylü kardeş merhabalar. Aa, Iron Golem'i kesecektik, doğru. Şimdi bak evleri karıştırdım. Bak evi karıştırdım. Eve doğru gelmeme rağmen evi karıştırmak çok iyi bir saçmalık bence. Oğlum.
Neyse. Tamam. Şimdi Iron nerede? Buradasın. Merhabalar, merhabalar. Şöyle yapacağız. Buradan vurabiliyor muyum ben sana? Vuramıyorum. Ya da sen bana vurabilir misin? Vuramazsın. Ben seni böyle böyle vururum. Hadi lan. Ya oğlum. Baltam kırıldı, bu halen daha ölmedi. Çapayla mı geçeyim kafana, ne yapayım? Oh hadi ama ya. Çapa da kırıldı. Çapa da kırıldı kazmayla. Kanka hadi yumruklamak zorunda kalacağım seni. Yeter artık, öl lan. Aa, ölmüyor ya. Heh. Sonunda be. Şimdi gece oluyor. Hemen dönelim eve. Özür dilerim arkadaşlar. Iron Golem'inizi öldürürüm. Şimdi bu evin hiçbir koruması yok ki. <laughs> Şöyle yapalım. Bunu alalım. 12 tane de çubuk yaptım. Şöyle. Lazım oluyor bayağı bu. Bir tık fazla yapmış olabilirim. Heh, chest yapalım. Lan dur. Bir tane, iki tane. Böyle de bot yapılıyor değil mi? Evet. Aa, bir tane odun eksik. Neyse. Şimdi bu chest'i nasıl yapalım? Şunu seni şöyle alalım. Hey, hayvan olmayın. Bakayım. Şöyle çıkılıp iyi geçilebiliyor. Biraz dar. En iyisi ben şunu şöyle yapayım. Bekle.
Alayım ben size şöyle. Şöyle koyayım. Tamam. Alt katı düzenleriz daha sonra. Şimdi son olarak bir de şunları da ekmeğe çevirelim. Hep karıştırıyorum şu aşamaları. Dönüştür. Şöyle koyalım. Seni şöyle alalım. Seni de şöyle alalım. Lan bir dakika. Tamam. Şimdi yatabiliriz. Kaç dakika olmuş? 13. Lan zombi. Yani özür dilerim arkadaşlar. Durdurmam lazım. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Aa. <laughs> Beleş. Şimdi şöyle bakalım. Bu seri bitmeden bir madene de inmek istiyorum ya, bu video bitmeden. Şurada da evler var. Bak onları görmedim. Ya da gördüm de benim haberim yok. Çıkalım oraya doğru yavaştan. İlk bölüme göre bence iyi bir gelişim gösterdik. Blok da lazım şimdi bize. Hop. Şuradaki eve gideceğim. Klavye sesi çok geliyor olabilir. Ona bir çare bulamadım. Demirci evi mi değildir. Almışız bu evleri zaten. Şu evi almamışımdır ki o evde de chest yoktur kesin. Eminim buna. Evet. İnelim bakalım madene doğru. Şuradan neyse dur, evimin dibinden ineyim de 2 saat buraya yürümek zorunda kalmayayım daha sonra. Ya bak vallahi vuracağım kafana ha. Ha. Ops. Devam. Şöyle şöyle. Tamam. Şimdi bunu kazmaya başlayabiliriz.
Birazcık zikzak çizerek inmeye uğraşıyorum. Sizde görünüyor mu şu an bilmiyorum ama ben de birazcık zor görünüyor. Neyse, artık bu bölümden de bu kadarlık olsun. Eğer beğendiyseniz videoya like atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Burası yanlış yazmış, özür dilerim. Rahibeciğim. Ops. Evet. Bu bölümden bu kadarlık. Bu serinin devamında ne yapmamı isterseniz, yani ne yapmamı isterseniz dediğim, bana ufak fikirler verin demek istiyorum. Çünkü ben daha yeni başladım Minecraft'ta yani. Bakalım daha ocak falan da yapacağız. Şu anda ekmekler olduğu için yapmadım öyle. Bu videodan bu kadarlık. Dediğim gibi görüşürüz.